Yemenli müminler Huzeyfe el-Yeman'la babası Huseyl, Hazreti Peygamber'in hicretini duyup Medine'ye gelmek üzere yola koyulduklarında zaman Bedir Savaşı öncesiydi. Medine yolundaki Huzeyfe ve babası Bedir kuyusu yakınlarına geldiklerinde Hazreti Peygamber ve ashabıyla savaşmak üzere kamp kurmuş Kureyş müşriklerine yakalandılar. Kureyş müşrikleri, herhalde siz Muhammed'in yanına gitmek istiyorsunuz diyerek onları esir olarak yanlarında tutmak istediler. Onlarsa hayır dediler. Bizim Medine'ye gitmekten başka bir maksadımız yok. Bunun üzerine Kureyş müşrikleri Medine'ye gitmek, Peygamber Efendimizle birlikte çarpışmaya katılmamak üzere kendilerinden kesin söz alarak onları salıverdiler. Fakat Huzeyfe ile babası kuyunun beri tarafında müminler ordusunun kampına gitmekten geri durmadılar. Peygamber Efendimizin yanına geldiler ve başlarından geçeni ona anlattılar. Bu arada iki orduyu da yakından gördükleri için aradaki eşitsizliğin de farkına varmışlardı. İyi silahlı dokuz yüz elli kişilik müşrik ordusuna karşı silahça zayıf üç yüz kişilik İslam ordusunu görünce verdikleri söze rağmen Bedir'de kalıp müşriklerle savaşmak istediler. Fakat Hazreti Peygamber iki ordu arasındaki bu bariz eşitsizliğe rağmen onların verdikleri sözü çiğneyerek orduya katılmalarına izin vermedi. Huzeyfe ile babasına Medine'ye dönün, onlara vermiş olduğunuz sözü yerine getirin diye emretti ve ekledi. Biz de müşriklere karşı Allah'ın yardımını dileriz. Huzeyfe'nin hayatının sonraki safhasında bir doğruluk timsali olarak temayüz etmesinde, öyle ki bu yolda peygambere sırdaşlık seviyesine yükselmesinde, Hazreti Peygamberle ilk karşılaşmada aldığı bu dersin kesin bir payı vardı.